Vizemizi açıyoruz.
Çok heyecanlı. Allah'ım.
Biz Macaristan'dan başvurduk. Ee, Ankara şubesinden. Ee, bir dakika, kaç aylık bekliyorsun?
Yani üç vermiş olmaları lazım diye düşünüyorum.
Ben de üç bekliyorum. üç istiyorum. Yere diyemediğimizi zaten tahmin ediyorduk da. Heyecanlıyım. Merhaba. Hazır mısın? Hadi aç.
Çok gergin.
Bu red değil kanka ya. Dur lan. Beni korkutma.
Dur neyse.
Bir dakika, ne demek bu? Kanka bir dakika, bu ne demek?
Kanka boş.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Kanka kaç?